Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlogu yapacağız. Evet arkadaşlar, burada öncelikle şeydeyiz. Gebze'deyiz. Bakın dışarısı şöyle. Hatta direkt size şöyle balkonu çıkarayım. Ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Bu biraz zor açılıyor. Hemen şunları açayım, kilitleri. Aa, <laughs> kırdım direkt. Evet. Ha, zaten öyleymiş. Evet, burada böyle kedinin, burada kedinin şeyi var işte, tuvaleti falan. Bakın burada da bir kedi var aslında. Bakın. Dışarısı da böyle. Yani açıkçası çocuklar falan var. Şurada park var normalde. Orada futbol falan oynuyorlar. Bakın burada da güzel bir cami var. Evet, çocuklar <laughs> bir şey yiyor şu an orada. Bu da böyle. Neyse, sıradan bir gün işte. Bu arada kedi hala bana bakıyor. Ne bakıyorsun lan kedi? <laughs> Dışarısı da Allah, bir dakika lan, bir dakika bir dakika. Heh, ekran delirdi de. Bu arada ben bunu ilk defa görüyorum yani, böyle bir şey var. Neden yaptılar bilmiyorum. Ya bence alakasız ya. Ya arabalar sonuçta geçemiyor. Allah, ben hemen şuradan geçeyim. Ah. Geç sen buradan örtü. Örtü hemen burada kalsın. Şuraya kapıyı kilitleyelim. Evet, kilitlendi. Tamamdır. Buraya yatak işte. Ben bugün burada tabletim falan var. Bakın böyle. Ama şu an şarjı yok bakın. Şu an tıklasam da yani. Bakın. Şarj yok. Aa, telefonu kırdı. <laughs> Bir dakika. Heh. İyi, telefon garip oldu. Burada da yine bir oda var. Burada da bakın. İşte gelelim özel kısma. Burada da bir kedi var. Adı Ciguli. Tatlı gibi kedi aslında. <laughs> Bakın şöyle. Burada vlogla yaptığım telefon var. Burada da tuvalet var. Allah. Direkt FBI askeri gibi kapıyı kıra kıra girdim. Tamam, şimdi geldik buraya. Futbol topu var burada. Burada salon var. Bakın böyle bir oyuncak silah var. Neyse işte alakasız, önemli değil bu. Salon bu şekilde. Televizyon izliyoruz.
ATV canlı izliyoruz. Neyse bunlar Allah yine kamera delirdi. Burada da mutfak var. Mutfak pek göstermem. Orada şey var çünkü. Birazdan arkadaşıma gideceğim. Orada da video çekerim. Aslında bu ev biraz küçük olduğu için vlog hemen bitti. Hani aslında emeğime değmez. Zaten emek harcamadım. Ama şey ya, görselin montajını falan uğraştım biraz. Neyse arkadaşlar. Bay bay.